Öksürenler, hapşuranlar her yerde. Hastaneler grip vakalarıyla dolup taşıyor. Peki hastalanıp yatağa düşmemek için uzmanlar neler söylüyor?
Mevsimin değişmesiyle grip vakaları da bir hayli çoğaldı.
Sonbaharın gelmesi, havaların değişmeye başlamasıyla beraber bağışıklık sistemimizde bir miktar aksaklıklar, bozukluklar olacaktır.
Mevsimin değişmesi, gece ve gündüz oluşan sıcaklık farkı ve havaların soğuması önemli etkenler arasında. Özellikle çocuklar, 65 yaş üstü ve solunum kalp rahatsızlığı bulunan kişiler risk grubunda.
Okulların açılmasıyla beraber çocuklar birbirlerine yayma açısından risk grubu altındalar. Hatta ana sınıfı çocukları evlerinden yeni ayrıldılar. Aşılanmaları tam değil. Dolayısıyla bunlar risk grubu altındalar. 65 yaş üstü özellikle influenza açısından risk grubu altında. Ve evde küçük çocuğu olan aileler çocuklar onları taşıyacağı için risk grubu altında.
Elimizi ve yüzümüzü sık aralıklarla sabunla yıkamalı ve dezenfektan kullanmaya özen göstermeliyiz.
Bağışıklık durumumuzu güçlendirmek için iyi besleneceğiz, mevsimine uygun giyineceğiz ve hastalardan uzak duracağız. Özellikle okula giden ve hasta olan çocukları lütfen aileler okula göndermesinler. Viral enfeksiyonlar her zaman bir adım önde gider. Bizim korunmamızdan bir adım önde gider. Dolayısıyla kalabalık yerlerden, iyi havalanmayan yerlerde, toplu taşıma araçlarında maske kullanımını ben şiddetle öneriyorum. Tabii bu kapanmak ve sürekli maske kullanmak manasına gelmez.